Haziran direnişimiz. Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz.
Değerli basın emekçileri, Konfederasyonumuz DİSK'in yönetim kurulu, sendikalarımızın genel başkanları, yöneticileri, şube başkanları, iş yeri temsilcilerimiz, sevgili mücadele arkadaşlarımız, demokratik kitle örgütlerinden, siyasi partilerden gelen değerli mücadele arkadaşlarımız, on beş on altı Haziran direnişinde burada, bu meydanda olan ve bugün de yanımızda olan sevgili sınıf kardeşlerimiz, hepinizi öncelikle Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına sevgiyle, saygıyla ve geleneğimizden aldığımız güçle, geleceğe taşıdığımız umutla selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet değerli arkadaşlar, bundan tam elli üç yıl önce ülkemizin tarihinin çok önemli iki günü yaşandı.
Direne, direne kazanacağız.
Bugünlerde <clears throat> malum asgari ücret görüşmeleri.
Direnen işçiler yenilmezler.
Evet sevgili arkadaşlar,
Su vereyim mi? Var var. Var mı?
günlerdir asgari ücretle ilgili saatlerce çeşitli medya gruplarında, televizyonlarda konuşmak zorunda kalıyoruz. Tabii bu ağır süreci atlatmak çok kolay olmuyor. Boğazlarımızda ve farklı yerlerde problemler çıkabiliyor. Ben e, kendisi boğazını toparlayana kadar e, devam edeyim isterseniz. Evet sevgili arkadaşlar, elli üç yıl önce bu ülkede Gezi sürecinin öncesinde bir sivil itaatsizlik ve işçi sınıfının başkaldırısı ortaya çıktı. Hepinizin bildiği gibi.
DİSK'in ve Türkiye işçi sınıfının en büyük direnişlerinden on beş on altı Haziran şanlı işçi direnişinin bugün elli üçüncü yılındayız. İşçi sınıfının birliğinin, dayanışmasının ve mücadelesinin sembolü haline gelen bu onurlu direnişte yaşamını yitiren, biraz önce de arkadaşımızın saymış olduğu üç tane işçi sınıfının şehidi yoldaşımızı buradan bir kez daha anıyoruz. Yaklaşık yarım asır önce DİSK'in kapatılması girişimlerine karşı ayağa kalkan işçi sınıfı on beş on altı Haziran'da yaşamı durdurmuş, şartelleri indirmiş ve alanları doldurmuştu. İşçiler ve sendikal örgütlenmenin önüne konulan bu engellere karşı direne direne bir savunma mücadelesi ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan DİSK'in büyümesini fabrikalarda, iş yerlerinde engelleyemeyenler DİSK'in kapısına kilit vurmak için parlamentoda bir yasal düzenleme arayışına girmişlerdir. Hükümet sendikalar kanununda değişiklik yaparak örgütlenmenin önüne devasa bir baraj koyarak DİSK'i fiilen ortadan kaldırmak istiyordu. Dönemin Çalışma Bakanı övünerek Türk İş'ten başka konfederasyon kalmayacak ve DİSK'in çanına ot tıkayacağız diyerek o meşhur bugünlere kadar gelen sözü, sözleri söylüyorlardı.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Elbette DİSK bugünlerde olduğu gibi o günde bu değişikliğe olması gereken zamanda sert bir tepkiyi gösterdi. Yapılan görüşmeler sonuç vermeyince direnmek şart oldu. on dört Haziran bin dokuz yüz yetmişte DİSK'te yapılan iş yeri temsilcilerinin ve öncü sendikacıların katıldığı bir toplantıda Kemal Türkler'in yaptığı konuşma işaret fişeği oldu. DİSK'in kurucu genel başkanı Kemal Türkler şöyle diyordu konuşmasında: Meclisteki kanuna karşı kısa zamanda DİSK'e bağlı bütün sendikaların hemen kendi iş kollarında greve geçmesi gerekiyor arkadaşlar.
Biz işçiyiz. Dünyada her şeyi yapan işçiler, ama işçiler durduğu zaman dünyada her şeyi yapan bu işçiler durduğu zaman dünya durur arkadaşlar. Uçak durur, gemi durur, fabrikalar durur, bütün vasıtalar durur. Çünkü biz işçiler buna hakim olduğumuz müddetçe her şey de o zaman kendiliğinden halledilmiş olur. Evet, Kemal Türkler toplantıda bu söylediği sözle o işaret fişeğini bir kez daha ateşlemiş oldu.
Kemal Türkler kavgamızda yaşıyor.
Kemal Türkler kavgamızda yaşıyor. Kemal Türkler kavgamızda yaşıyor.
Nitekim Türkiye işçi sınıfının en önemli işçi sınıfı liderlerinden olan Kemal Türkler'in dediği gibi oldu süreç. on beş on altı Haziran yetmişte on binlerce işçi DİSK'e ve sendikalarına sahip çıkmak için iki gün boyunca Kocaeli İstanbul hattında bütün fabrikalarda DİSK'e bağlı sendikaların üyesi geçti. Evet, bu önemliydi. DİSK'in dışındaki sendikaların da, hatta sendikasız işçilerin de bu sürece dahil olması bu sürecin daha başarılı bir şekilde yürütülmesine neden oldu. İşçiler fabrikaları boşaltarak yollara aktılar. Ne polis şopları, ne panzerler, ne de barikatlar birleşen işçileri hiçbir şey durduramadı. Direnişe şehit verdiler. Üç yürekli insanı Yaşar Yıldırım, Mustafa Bayram ve Mehmet Gedik Gıdık adlı işçiler öldürüldü. Hükümet on beş Haziran, on altı Haziran bin dokuz yüz yetmişte sıkı yönetim ilan etti. Kemal Türkler başta olmak üzere çok sayıda işçi ve işçi önderleri tutuklandı. Binlerce işçi gözdağı vermek amacıyla patronlar tarafından işten çıkartıldı. Ama parlamentoda DİSK'i kapatmak için yapılan girişimlerde bu mücadeleyle, bu tarihsel direnişle, işçi sınıfının tarihindeki en önemli başkaldırıyla da geriletilmiş ve boşa çıkartılmış oldu. Özetle sömürüye nasırlı ellerin yumruğunu vurduğu gündür on beş on altı Haziran. İşçilerin DİSK'e güvendiği ve sahip çıktığı gündür. Sarı ve güdümlü sendikacılara karşı işçi sınıfının DİSK'i seçtiği ve onu bağrına bastığı gündür on beş on altı Haziran. İşçi sınıfı haklarına el uzatıldığında işçilerin neler yapabileceğini bu şanlı direniş ile bütün dosta düşmana göstermiştir işçiler. on beş on altı Haziran direnişçilerini, sendikal hakları için bedel ödeyen işçileri mücadelemizde yaşatıyoruz, yaşatmaya devam edeceğiz.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz.
Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz.
Evet sevgili arkadaşlar, yıllardır biliyorsunuz yine DİSK'e karşı planlı, belki gizliden yürütülen, belki de açıktan yürütülen, DİSK'in örgütlenmesini engelleyen bir sürü sinsi tuzaklarla karşılaşıyoruz. Bugün de işçilerin hakları ciddi tehditler altında. Zamlar ücretlerimizi eritiyor, alım gücümüzü geriletiyor, sendikal haklarımızı sistematik olarak saldırı altında bırakıyor. Ülkemiz dünyada sendikal hakların en kötü olduğu on ülkeden biri haline gelmiş durumda. Grevler yasaklanıyor. Anayasada grev hakkımıza bugüne kadar onlarca kez olmak üzere engel konuluyor. Böylece Türkiye işçi sınıfı bugünlerde tartışılan o önemli gündem maddesi olan asgari ücret rakamlarına mahkum edilmeye çalışılıyor. Açlık sınırının bile altındaki asgari ücret bugün ortalama ücret haline geldi. Gelir dağılımı bozuluyor. Zengin daha zengin olurken yoksullar dünden daha kötü şartlar altında yaşamaya mahkum ediliyor, yoksullaştırılıyor. Vergi adaletsizliği nedeniyle ekmeğimiz gün geçtikçe daha fazla küçülüyor. İşçiler patronlarıyla aynı şekilde vergi vermek zorunda kalıyorlar bu adaletsiz vergi düzeninde. Kasıtlı olarak düşük belirlenen vergi dilimleriyle işçiler çok kısa bir süre içerisinde sanki zengin olmuş gibi bir üst vergi dilimlerine girmek durumunda kalıyor. Güvencesiz çalışma, taşeron düzeni kamuda, belediyelerde hala devam ediyor. İş cinayetleri durmak bilmiyor. En az beş tane işçi bugün kapitalizmin o kanlı çarklarında can vermek zorunda kalıyor. İnsanca bir ücretle, insanca bir çalışma ortamı içerisinde güvenceli bir iş hakkımıza sürekli engel olunuyor, buna müdahale ediliyor. Emekli olmak biliyorsunuz ülkede zaten en zor süreçlerden birisi haline geldi. Ama emekli olduktan sonra da neredeyse açlık sınırının çok altında bir rakamla milyonlarca insan yaşamak zorunda kalıyor. Tüm bu sorunlar karşısında yapmak zorunda olduklarımız, yapmamız gereken şunlardır. Evet, biz on beş on altı Haziran mücadelesi geleneğinden ışık alarak bugün neler yapılması gerektiğini ortaya koymaya çalışıyoruz. Örgütlerimizi büyütmeye çalışıyoruz. Bu kadar zorluğa rağmen DİSK'in bütün örgütlenmelerine sermayenin ve devlet kurumlarının olabildiğince engel olduğu bir zamanda örgütlerimizi büyütmeye çalışıyoruz. Birliğimizi, dayanışmamızı sağlamlaştırmaya çalışıyoruz. Mücadelemizi tüm zorluklara rağmen yükseltmeye çalışıyoruz. elli üç yıl önce sendikal hakları için ayağa kalkan işçi sınıfı bugün de haklarına sahip çıkmak için birleşmek ve mücadele ederek kazanmak zorundadır. elli üç yıl önce de elli üç yıl sonra da kurtuluş birliğimizdedir. Kurtuluş ortak mücadelededir. Kurtuluş ellerimizdedir.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Sevgili kardeşlerim, değerli dostlar, emek mücadelesinin bugüne kadar DİSK'i yürütme alanı içerisinde zor sırtlandığı bütün zorlukları göğüsleyerek buraya gelen DİSK'in değerli üyeleri, sevgili kardeşler, Bugüne kadar işçilerin kendi elleriyle kurduğu, büyüttüğü, savunduğu, bize emanet edilen DİSK çatısı altında bir araya gelmeye ve bir arada olmak için ortak mücadeleye devam edeceğiz. Ve diyoruz ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz. Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz. İnadına sendika, inadına DİSK diyoruz.
Sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz.
Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz. Yaşasın on beş on altı Haziran direnişimiz.
Sevgili arkadaşlar, hepinize geldiğiniz için çok, çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Hepimizin görevi buraya gelmek, şehitlerimizi, mücadele önderlerimizi anmak hepimizin görevi. Basın açıklamamız burada sona ermiştir ama şehit olan arkadaşlarımızın bulunduğu yere karanfillerimizi koyacağız hep birlikte. Sonra da dağılacağız arkadaşlar. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Haklı.